Öncelikli olarak Cumhuriyet Halk Partisi değerli Ardahan İl Yönetimi, şehrimizin özgür sesi basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim ve sevgili ailem. Öncelikli olarak milletçe yaşamış olduğumuz deprem felaketinden dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır dilerim. Böyle bir felaketin tekrar yaşanmamasını temenni ederek sözlerime başlıyorum. Tam 53 gün sonra Türkiye'nin 20 senelik kötü kaderi değişecek ve bu baskıcı iktidara veda etmiş olacağız. Bu süreç içerisinde Anadolu kadınının Türkiye tarihi boyunca üstlenmiş olduğu bu büyük mücadeleyi kendime örnek alıyor, elimi taşın altına koyarak 28. dönem Ardahan Cumhuriyet Halk Partisi ilk genç ve kadın milletvekili olmak için aday adaylığımı açıklıyorum. Ardahan'ın yetiştirmiş olduğu bir birey olarak Ardahan'ı temsil etme gurur ve mutluluğunu bu zamana kadar bulunduğum her ortamda gayritsiz yaşamış bir insanım. Şu anda atamın partisinde memleketim için sesleniyor olmanın heyecanı içerisindeyim. Bu gençlik heyecanı ve çalışkanlığıyla eşsiz şehrim için birçok problemin üstesinden gelmek adına çalışmak benim en büyük görevim olacaktır. Hem kadın olmanın hem de avukat olmanın vermiş olduğu güç ve bilinçle güzel memleketimin her bir sorununu gidermek için tüm gücümle çalışacağıma kızınız olarak söz veriyorum. Kıymetli Ardahanlılar, bu süreç uzun ve yıpratıcı olsa da her şeyin Ardahan'ın geleceği ve sorunlarının çözümü için olacaktır. Beni evinizin bir evladı olarak görmenizi temenni eder, Türkiye ve Ardahan için adaletli bir seçim olmasını dilerim. Aday adayı büyüklerime de başarılar dilerim. Cumhuriyet Halk Partisi 28. dönem Ardahan ilk genç kadın milletvekili aday adayı Avukat Işıl Nağme Evgin.